Değerli arkadaşlar, çok beklediğiniz eğitimi benzersiz bir içerikle sizin için hazırladım. Hayatınızda sizi engelleyen, tekrar eden duygusal kalıplardan ve döngülerden kurtulmak ister misiniz? Duygusal özgürleşme tekniği yani EFT, bedenimizdeki meridyen noktaları üzerinden bedendeki blokajları çözer. Peki bu ne işinize yarayacak? İlişki sorunlarına, parasal sorunlara, atasal yüklere, kaygılara, korkulara ve sınırlayıcı inançlara, hepsine tek başınıza uygulama yapabiliyor olacaksınız. Bu güçlü tekniği öğrenmek kendi kendine yardım etmenin en harika yollarından biridir. Eğitimde ayrıca bedeninde olumsuz duyguyu bulma ve ölçümlendirmeyi, farklı durumlar için farklı EFT tekniklerini, sadece vuruşları değil, meridyenleri ve hangi vuruş noktası hangi duyguyu çözüyor, tüm bunları öğrenmiş olacaksınız. Eğitimde EFT'yi pek çok pratik örnekle birlikte yapacağız ve bu yöntemi tekrar tekrar notlara ve kayıtlara bakmaya ihtiyaç duymayacak şekilde tamamen öğrenmiş olacaksınız. Sizinle buluşmak için çok heyecanlıyım. Size anlatacak ve öğretecek çok konum var. 16-18 Nisan'da Zoom ile canlı gerçekleşecek olan atölyeye katılım için yerini hemen ayırt. Sınırlı sayıda kontenjan olacak. Detaylar ve kayıt için benimle iletişime geçin.